Yeter. Gidiyorum ben.
Nereye?
Gidiyorum bulmaya. Karışma Ahu, sana bir şey söyleyemez Ahu. Gelme Ahu. Yeter ya. Gideceğim, bulacağım, getireceğim buraya.
Bana boşuna mı Ümran abi diyor bu mahalle? Ben de geliyorum.
Gelmiyorsun.
Niye?
Gelmiyorsun. Ölümü öp ya. Ne olur gelme. Ben gideceğim, bulacağım, getireceğim hepsini. Söz. Hadi ver şu dükkanın anahtarını. Bilal.
Bitti sanırsın. Tamam. Atlattım kaderi dersin. Ama son anda.
Benim adım Hüseyin Kıran. 20 sene önce İrfan Alkara, Özcan Tiryaki, Sait Karan, Gazanfer Bircan. Bu adamlar bir Suç işledi. Ben bu suçun tek tanığıyım. Son geceydi.
Evet. Önce kimi vuruyorduk şimdi? <laughs>
İbo sen bu herifi götürüp eve kapat. Ben de kaydı alayım, emniyetten bekliyorlar. <laughs> Arayacağım sizi, haber bekleyin benden.
Ha Şerif. Bu Hüseyin nerede ya? Şerif. Hala mı güvenmiyorsun be? Şerif diyor. Şerif. Şerif.
Gerçek ölümsüzdür arkadaş. İstediğin kadar göm. Yeniden doğar. Hiç ummadığın bir kalpte.
Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi gördüm. Ecevit, Bilal, Zeki ve İbo. Başına gelen
Ecevit.
her şeyi.
Ahu.
Hayır, yalan söylüyor. Yalan söylüyor, inanmıyorum ona.
Hiçbir şey olmadı içeride. Bir şey olmadı.
Yapmış, yapmış olamazlar.
Bir daha dokunmayacaksın bu çocuklara, tamam mı?
Tamam, bir şey demedim.
Ali, topunu ver. Gidiyorum.
Yapmış olamazlar.
Bakma, utanıyorum. Ben senin bildiğin Zeki değilim artık.
Hayır. Hayır.
Ecevit! Geçmiş olsun. Öyle denilmiş. Sen yokken merak edersin diye herkesi çektim. Her gün çektim. Karnem var. Göstermemiştim. Sonra şeyler var. Sana yaptığım hediyeler. Bak bileklik.
İstemiyorum hiçbirini.
Beğenmedin mi?
Ayrılıyorum ben senden.
Ne?
Çok zaman oldu. Unuttum seni.
Orası bizden ayıramazdı. He?
Yalan söyledim. Tamam mı? Unut işte. Beni de unut. Git buradan.
Ama
Gelme. Gelme. Gelme dedim, anlamıyor musun? Sevmiyorum artık seni. Bir çocukluk aşkı be. Ne sanıyordun sen? Hep seni mi sevecektim? Büyü artık büyü. Ben büyüdüm. Sevmiyorum artık seni.
Bunun için miydi? Yalan mıydı? Yani sen beni aslında sana ne yaptın?
Kimse biliyor mu? Bilal. Benim Bilal'in yanına gitmem lazım. Bilal. Bilal.